Kode 1545. Ya modsuz, en çok şeyi istedim. Silah modu, örs düşürme, olurdu güç verseydim. 1545, çok güçlü biri aslında, ama eski zamanda. Efsanesi, konsey üyelerinden güçlü ama, Master'den değil. 1545, eski zamana göre, Frugos, El Harkos'tan daha güçlü. Erkekim, adımda zaten, Can. Takipçilerimi çok seviyorum, bazıları dışından kavgalıyız da. Benim YT'de amacım, çevremin erkek çok olması, para kazanma değil, bu soru bile değil tabi iki Boralo'nun. Oh TMM, hazırım, yaşım 14-15 olacağım 16 güne. Tabi 2, uzunlu kek. Boralo bir tane var ama oyunlardan bir sürü. Boralo, bana göre Rele 1545, çünkü onun tek istediğini, çocukları.